Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda aldığım kitapları tanıtmak istiyorum. Son zamanlarda aldığım kitap sayısında bir artış oldu. Çünkü bazı internet siteleri keşfettim ve o internet sitelerinde eski etiket fiyatının üzerinden indirimler yapıldığını fark ettim ve öyle aldığım pek çok kitap oldu. İndirimli epey bir kitap almış oldum. Hatta yüksek indirimli demek daha doğru olacak. Son zamanlarda malum kitap fiyatları artış gösteriyor ve ben de bu artış gösterme nedeniyle pek çok yeni kitap sitesi deniyorum. Onların bazılarında eski etiket fiyatları var. Onları da burada tek tek söyleyeceğim. Onlardan alışveriş yapabilirsiniz. Hem de şu ana kadar yaptığım o ilk defa denediğim alışveriş sitelerine hiçbir problem yaşamadım. E, aksine çok çok da iyiydi. E, o yüzden hemen vakit kaybetmeden kitaplara başlayalım. Ne kadar aldığımı da söylemeye çalışacağım. E, bilgisayarda notlarım vardı zaten, oradan da bir yardım alırım. Ve ilk olarak e, İş Bankası, Kırmızı Kedi, Turkuaz ve Koç Üniversitesi yayınlarının olduğu bir e, kitap şeyinden başlayayım. Bunları böyle ayırmıştım. İş Bankası'ndan e, Mehmet Zaman Saçlıoğlu'nun Rüzgar Geri Getirirse diye Eşikli Öykülerinin e, yer aldığı bir seçme kitabı var. Bunu aldım. E, bin dokuz yüz doksan sekizde Haldun Taner Öykü Ödülünü almış bu kitap. Şu anda yazarın telif hakları Yapı Kredi Yayınları'na geçti. Dolayısıyla Yapı Kredi Yayınları'ndan e, basılıyor kitabı. Hatta ilk basılan kitabı da bu oldu. E, yanlış hatırlamıyorsam kitabın etiket fiyatı altmış beş lira gibi bir... E, evet altmış beş lira ve ben bu kitabı dokuz lira elli kuruşa almış oldum. Şu anda altmış beş lira Yapı Kredi Yayınları'nda. E, çağdaş edebiyatçılarımızdan biri Mehmet Zaman Saçlıoğlu ve bol ödüllü bir yazar. Diğer iki kitabım e, bilim serisinden Matematik Sembollerinin Kısa Tarihi. Ben İş Bankası'nın bilim serisini çok seviyorum. E, hem çok öğretici oluyor hem de çok zor metinler olmuyor. Başlangıç seri, e, seviyesinde kitaplar oluyor. Diğeri de Cumhur Ertekin'in Tıbbın Öyküsü. Cumhur Ertekin Ege Üniversitesi'nde bir, e, yanlış hatırlamıyorsam kardiyolog e, ve epey sevilen biri e, tıp camiasında e, bir otorite olarak kabul ediliyor. Onun yazdığı bir kitap bu, Tıbbın Öyküsü. Onu da bu listeye dahil etmişler. Kendisi zaten Bilim Akademisi üyesi. Özellikle bu iki kitap için çok iyi dönüşler almıştım. O yüzden bunları da e, katmak istedim. Zaten bu serinin tamamını almak istiyorum. Çünkü epey faydalı kitaplar var serinin içerisinde. E, son zamanlarda kısa tarih, kısa bir giriş e, niteliğinde kitaplar var bu serinin içerisinde. Bunları da almış oldum. Şöyle tıbba bir merakınız varsa ya da matematik sembollerinin nereden geldiğine merakınız varsa tavsiye edebilirim. Ben şöyle ufak bir karıştırdım. Epey güzel duruyor.
Devam edelim. Ee, eski Türk Edebiyatı'ndan devam edelim. Daha doğrusu klasik dönem Türk Edebiyatı'ndan e, mı demek lazım. Oradan devam edelim. Ahmet İhsan Tokgöz'ün Haber adlı metni. Bu Latin harflerine ilk kez çevrilmiş. Turkuaz Kitap tarafından yayınlanmış bir metin. Ee, Ahmet İhsan Tokgöz, Servet-i Fünun gazetesinin kurucusu. Servet-i Fünun Türk Edebiyatı'nın belki de en önemli gazetesi. Ee, onun kurucusu ve aynı zamanda başyazarı. Ee, onun kendi kitabı olduğunu hani duymuştum ama Haber adını vesaire duymamıştım, kendi kitapları olduğunu. Bu onun e, en ünlü romanı diye geçiyor ve ilk kez Latin harflerine çevrilmiş. E, kendisi Türk Edebiyatı'nı şekillendiren çok çok önemli bir gazetenin sahibi olması e, nedeniyle de benim hep e, okumak istediğim, tanışmak istediğim yazarlardan biriydi. O yüzden bunu da edinmiş oldum. Turkuaz Kitap e, bunu yayınlamış. Şu anda kitabı bulabiliyorsunuz hala ama fiyatı biraz e, uçuk. Yani şu seksen beş liralık bir e, fiyata tekabül ediyor. iki yüz sayfalık, iki yüz elli sayfalık bir kitap. Ben yirmi dört liraya almışım kitabı. E, ama yine de eğer e, ilk Türk Edebiyatı metinlerine, daha doğrusu Tanzimat sonrası Türk Edebiyatı metinlerine e, meraklıysanız tavsiye ederim. Şimdi gelelim Kırmızı Kedi'ye. Kırmızı Kedi'den ilk okuyacağım eser Cenap Şahabettin'in portreleri. Burada yüz yıl sonra bu portreler, e, Servet-i Fünun'da yazdığı portre yazıları yüz yıl sonra Seda Özbek tarafından bir araya getirilmiş. Burada Portreler bir seçkisinde Ahmet Rasim, Abdülhamit, Shakespeare, Anatole France gibi Türk ve dünya edebiyatından birçok yazar ve şairi Cenap Şahabettin'in eşsiz kaleminden okuyacaksınız diye bir hmm, tanıtım yazısı var arka kapakta ve ben bu tarz şeylere bayılıyorum. Yani otobiyografi olsun, biyografi olsun, anı olsun, bu tarz yazıları okumayı çok seviyorum. Bu tarz edebi türleri okumayı çok seviyorum. Burada da bir aslında biyografi denemesi de olabilir. Şu an emin olamıyorum. Ş- Stefan Zweig gibi de olabilir. Bakacağım, çok merak ediyorum bunu da. Ee, X ilk okumak istediğim kitaplardan biri ve Cenap Şahabettin'den daha önce kitap okumadığım için şu an ekstra ekstra merak ediyorum. Gelelim Ahmet Haşim'e. Bu e, çok fazla şiir okuyan biri değilim. Alışveriş videolarımda belki görmüşsünüzdür. Çok çok nadir e, şiir kitabı alırım. Ahmet Haşim'in bütün şiirlerini almak istedim. Bu eleştirel bir basım. Necati Tonga tarafından hazırlanmış. Genelde Kırmızı Kedi klasiklerinde e, Türk Edebiyatı'ndan çıkan klasikleri e, Necati Tonga hazırlıyor. Burada eleştirel bir basım olduğu için bunu tercih ettim. Eski ve yeni harfler bir arada. Şöyle gösterebilirim bunu da.
Eleştirel basımları ben daha çok seviyorum. Şöyle uzun bir şiirinden göstereyim. O yüzden bunu tercih ettim. Ee, okuma e, durumum nasıl olur bilmiyorum şu anda. Biraz çünkü e, eleştirel basım olduğu için e, ağır bir Türkçe var. Sadeleştirilmiş bir metin değil. Zaten şiirleri de hani ne kadar sadeleştirebiliriz, o ruhunu ne kadar kaybetmeden muhafaza edebiliriz, o da meçhul. E, dolayısıyla ne zaman okurum bilmiyorum ama kitaplığımda bulunmasını istediğim bir kitaptı. Çünkü Ahmet Haşim'i çok severim. Hayat hikayesi özellikle e, çok e, ilgimi çeken bir yazar, şair e, aynı zamanda. O yüzden bunu da kitaplığıma ekledim. Bir diğer kitabım Recaizade Mehmet Celal'in kitabı. Çok böyle değişik bir e, kapak tasarımı var. Hayali Celal. Bu kapak tasarımından dolayı yani çok okunamıyor olabilir e, şeyi, e, kitabın başlığı ama bunu e, şöyle göstermiş olayım, yakınlaştırayım. Hayali Celal bin, e, ilk Türkçe roman yazarı olarak bilinen, yani ilk realist roman yazarı olarak bilinen Araba Sevdası'nın yazarı Recaizade Mahmut Ekrem'in ağabeyi Recaizade Mehmet Celal. E, bin dokuz yüz, bin sekiz yüz otuz sekizde doğuyor ve bin sekiz yüz otuz ikide, bin sekiz yüz seksen ikide ölüyor. Bugün konuşamıyorum asla. E, ve bunu da Araba Sevdası'ndan yirmi yıl önce yazmış bu kitabı da. Oldukça değerli bir kitap. Tuhaf Etki diye bir seri yapmış Koç Üniversitesi Yayınları ve o seride, e, bu kitaba yer vermişler. Konusu benim çok ilgimi çekti ve tabii çok, e, eski metinlerden biri olduğu için de kitaplığıma katmak istedim. Yine kısa zamanda okumak istediğim, e, yazarlar ve kitaplardan biri. Bu romanı da okumak istiyorum. Yazarın başka bir kitabını bulamadım bu arada. Yani Latin harflerine çevirmiş başka bir kitabını bulamadım. Ama bulursam muhtemelen onu da alırım. Devam ediyorum. Can Yayınları'nı şuraya ayırmıştım. Can Yayınları'yla devam edelim. Benim favori yazarlarımdan, yazarlarımın başında geliyor Stefan Zweig. Onun belki de en hacimli eseri Balzac biyografisi. Balzac bir yaşam öyküsü diye bir, e, biyografi. Gerçekten çok hacimli. Balzac daha önce Stefan Zweig şeyde yazmıştı aslında. E, bir serisi vardı onun. E, kendi hayatının şiirini yazanlar ve e, gibi gibi bir, böyle bir üç kitaptan oluşan bir serisi vardı. Şu an aklıma gelmedi. Balzac orada yazmıştı ve ben orada Balzac'ı okumuştum. O serisini de okudum, e, Stefan Zweig'ın. E, orada Balzac zaten çok güzel anlatıyor. E, burada daha detaylı ele almış galiba ki çünkü çok kalın bir eser, çok hacimli bir eser. Ben Balzac'ı zaten okumaktan çok böyle haz almıyorum aslında. Çok zorlandığım bir yazar. Çok içine giremiyorum. Zaten Fransız edebiyatıyla genel olarak Yıldızımız pek barışmıyor Emile Zola dışında. Emile Zola herhalde en sevdiğim yazar diyebilirim. Victor Hugo bir de aynı zamanda. Ama Balzac çok e, böyle iç içe girebildiğim bir yazar değil. Çok da kitabını okumadım aslında ama genel olarak çok yıldızımız barışmadı. Ama ben o zaman hayat hikayesini okuduğumda çok e, merak etmiştim yazarı. Orada tabii yüz sayfada falan anlatıyordu Balzac. Burada daha uzun bir e, yaşam öyküsü derlemiş. Yani beş yüz beş yüz elli sayfalık bir kitap bu. O yüzden merak ediyorum. Çünkü Stefan Zweig müthiş biyografiler ele alıyor. Biz daha çok Türkiye'de e, öyküleriyle tanıyoruz Stefan Zweig'ı ya da kendi hayat hikayesini ele aldığı, ki o da muhteşemdir, E, kitabıyla tanıyoruz. Bak onu da şu anda e, şeyi adı aklıma gelmiyor. Onu da şuraya koyacağım mutlaka. E, hatta İlber Ortaylı da çok önermişti. Ondan sonra Türkiye'de daha fazla bilinen bir e, kitap haline geldi. O muhteşem bir kitaptır. Burada bir de Stefan Zweig'in üçüncü olarak yazdığı tür diyebileceğimiz biyografi türü var. Ama bu e, salt bir biyografi yazmıyor Stefan Zweig. Daha önce dile getirdiğimi bilmiyorum videolarımda. Uzun zamandır da biyografi kitabını almıyorum gerçi. Çoğunu da e, okudum. E, Can Yayınları'ndan çıkıyor bu arada biyografileri. Çok konuyu da dağıtmış olmayayım. Genelde Can Yayınları çıkartmış biyografileri. Diğer yayın evleri pek basmayı tercih etmemiş. Çünkü çok tercih edilmiyor açıkçası. Ama çok iyi biyografileri var. Özellikle Marie Antoinette, Montaigne, Erasmus biyografileri herhalde e, zirveleridir. E, Balzac da aynı şekilde çok çok sevilen bir biyografisi. E, o yüzden çok denk geliyordum. Stefan Zweig'ın biyografileri düz bir biyografi olmuyor. Yazarın sadece hayat hikayesini anlatmıyor. Onun iç psikolojik e, durumlarını da ele alıyor. Yani psikolojik tahliller yapıyor aslında Stefan Zweig. Onun neden, e, hangi psikolojiyle bu yazıları yazdığını, hayatında onu etkileyen olaylardan ne tür sonuçlar e, çıkarabildiğini ve bunu eserlere nasıl döktüğünü anlamaya çalışıyor. Stefan Zweig daha çok işte biyografilerinde hep yazarı anlama odaklı gidiyor. E, o yüzden çok farklı bir biyografi e, yazını var ve çok çalışıyor. Yani bunu o kendi biyografisinde de anlatıyordu. Ben birinin biyografisini e, yazmadan önce e, çok fazla araştırma yapıyorum diyordu. Ve kendisi döneminde çok büyük bir entelektüel olduğu için çevresi çok geniş. Dolayısıyla e, tanışabileceği ve o yazar hakkında bilgi toplayabileceği çok fazla kaynak var etrafında. Çok fazla yazarla, şairle, gazeteciyle, başka tür mesleklerden çok fazla tanıdığı var ve onların onlar vasıtasıyla ağı çok geniş. Dolayısıyla e, çok iyi biyografiler çıkartabiliyor zaten e, ortaya. Bu yüzden Stefan Zweig'ın biyografilerini hiç okumadıysanız mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Ben öykülerin hepsini okudum. E, galiba bir de romanı var. Romanını okumadım. Öykülerin hepsini bitirdim. E, biyografilerini de çoğunu okudum. Çoğu dediğim gibi Can Yayınlarından çıkıyor. Belki bununla alakalı bir videoda e, hazırlayabilirim. Hani öneri videosu olarak. Mutlaka mutlaka okumanızı tavsiye ederim.
Gelelim Can Yayınları'ndan diğer kitaba. İstanbul'la alakalı iki kitap aldım. Hagop Baronyan'ın İstanbul Mahallelerinde Bir Gezinti. Bunu Onur'un kitaplığında görmüştüm. Ee, epey beğenerek okuduğu bu kitabı. Ee, İstanbul'un semtleriyle alakalı bir böyle kısa kısa yazılarından oluşuyor Hagop Baronyan'ın. Kendisi on dokuzuncu yüzyıl İstanbul'da yaşayan bir Ermeni ve bir Ermeni gözüyle, bir Osmanlı tebaası gözüyle İstanbul'a bakıyor. İstanbul'un otuz dört mahallesinde ufak gezintiler yapıyor ve onları anlatıyor. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında geçen İstanbul'u anlatıyor. Oldukça da nükteden bir dili olduğunu duymuştum. Dolayısıyla bunu da eklemek istedim. Ben İstanbul'la alakalı kitaplar okumayı da çok seviyorum. Bir başka İstanbul kitabımız Köşe Bucak İstanbul. Bu da Osman Cemal Kaygılı'nın. Osman Cemal Kaygılı'yı da çok seviyorum. Onun İstanbul e, kitabı olduğunu da e, yeni öğrendim diyebilirim. Halbuki kendisi İstanbul yazarı deyince akla gelen ilk yazarlardan biriymiş. Dolayısıyla e, bunu da e, kitaplığıma eklemiş oldum. Osman e, Cemal Kaygılı'nın Çingeneler adlı romanını mutlaka mutlaka öneririm eğer okumadıysanız. Bu da e, benim ondan okuyacağım İstanbul e, üzerine ilk kitabı olacak. Şimdi dört tane de Halide Edip Adıvar kitabım var. Şöyle göstereyim. Bunları yüzde elli kampanyasından aldım. Halide Edip'in kitapları artık inanılmaz pahalı. E, telifli bir yazar olduğu için ve Can Yayınları'nda olduğu için. O yüzden e, mümkün mertebe hızlıca kitaplarını toparlamaya çalışıyorum. Çünkü hepsini okumak istediğim yazarlardan biri. Ve dikkat ettiyseniz ben genelde Türk edebiyatı ağırlıklı okuyorum. İşte modern dönem, e, klasik dönem e, Türk edebiyatı. Dolayısıyla e, çok çok beğendiğim yazarlardan biri olduğu için de Halide Edip'in bütün eserlerini almak istiyorum. Aldığım dört tane kitabı var. E, biri Handan, çok beğenilen bir romanı. Diğeri bir anı kitabı. Selim İleri de son söz yazmış bu kitaba. Mor Salkımlı Ev. Özellikle lise yıllarımda bu kitabı çok çok duyardım ama bir türlü okumak kısmet olmadı. Kalp Ağrısı romanı ve Akile Hanım Sokağı. Bu da bir roman. Üç tane roman, bir tane de e, anı kitabı almış oldum Halide Edip'ten. Elimde de dört beş tane kitabı vardı zaten. İşte e, bir yirmi küsür kitabı var, yirmi sekiz otuz kitabı var galiba. Bayağı e, eser e, meydana getirmiş böyle üretken yazarlarımızdan biri. Onun da bütün e, kitaplarını edinmek istiyorum. Çünkü kalemini çok beğendiğim bir yazar ama biraz e, dili zor Halide Edip'in. Yani eski Türkçe kelimeler çok fazla kullanıyor. O yüzden biraz dili zor, ağır e, demek daha doğru olacak. Ama yine de e, mutlaka okumanızı e, istediğim yazarlardan biri. Yani tanışmadıysanız mutlaka tanışmanızı istediğim yazarlardan biri. Hem on dokuzuncu özür dilerim yirminci yüzyılın ilk yarısına damgasını vurmuş bir yazar, hem de o ilk yarıyı herhalde en iyi anlatan iki üç yazardan biridir diye düşünüyorum Halide Edip'i. Gelelim Yapı Kredi favori yayın evimden neler aldım, onlara geçelim. Önce yabancıları göstereyim. Ee, yine bir İstanbul kitabı aldım. Ee, ünlü Açlık kitabının yazarı Knut Hamsun ve Andersen'in e, İstanbul'a gelip kaleme aldığı bir e, anı kitabı. İstanbul'da iki İskandinav seyyah. İstanbul aslında İskandinav seyyahlar tarafından, İskandinavlar tarafından çok popüler bir yer değil. Ama ben bu Yapı Kredi'den çıktınca fark ettim ki epey gezen oluyormuş o dönemde İstanbul'u. Ve Hans Christian Andersen, bildiğimiz Andersen masallarını toplayan e, yazar, baş masalcı diye geçiyor aynı zamanda. Ve Knut Hamsun'un e, İstanbul'a geldiğini ve e, hakkında yazı yazdığını görünce bu kitabı sekizinci baskıda ben keşfetmişim yani. Ve bu baskısı da hatta bitmiş. E, epey tutmuş anladığım kadarıyla. Direkt almak istedim. Gerçekten nasıl bir İstanbul gördüklerini, bulduklarını çok çok merak ediyorum. Yani beğenip beğenmediklerini çok merak ediyorum. Tabi bunlar Norveçli yazarlar. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Norveç bir köydü. Hani Norveç'ten kalkıp buraya gelip ne düşündüklerini o yüzden çok merak ediyorum. Biliyorsunuz Norveç bin dokuz yüz ellilerden sonra, hatta altmışlardan sonra gelişmeye başlayan bir yer. Çünkü petrol ve doğalgaz altmışlarda bulunmaya başlıyor. O yüzden Norveç çok sonra gelişen bir medeniyete sahip ama uzun yıllarlık, uzun yıllarca bir Viking kültürüne de sahip aynı zamanda. Dolayısıyla o e, bildiğimiz şu anki gelişmeden önceki Norveç'i e, anlatan iki yazarın e, İstanbul hakkında görüşleri benim için çok çok değişik olacak. O yüzden çok merak ediyorum. Devam ediyorum. James Baldwin, Giovanni'nin Odası. Bunu e, Ömer okumuştu ve ısrarla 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 her e, kitap tavsiyesinde bana söylüyordu. Tavsiye ediyordu. Mutlaka oku, mutlaka oku, mutlaka oku. Ben de baskısı bitince denk geldim. Allah'tan Amazon'da buldum ve e, almış oldum. Şöyle göstereyim. Kitabın şu anda baskısı yok ama e, tekrardan basılır. Çok çok e, okunan bir kitapmış. Tutku, pişmanlık ve özlem dolu bir aşk üçgenini anlatan Giovanni'nin Odası bugün de yaşayan bir başyapıt diye geçiyor e, kitabın tanıtım yazısında. E, bakalım ben de e, beğeneceğimi düşünüyorum.
Gelelim Orhan Pamuk'a. Dört tane kitabını aldım. Favori yazarım benim. E, herhalde en çok kitabını okuduğum yazarlardan biri. Her, birincisi herhalde Stefan Zweig'tir. İkincisi de Orhan Pamuk olabilir. Ama Orhan Pamuk'un da kitapları gitgide artan e, fiyatlar yüzünden hepsini toplama e, gayretine düştüm. Zaten çoğu vardı aslında bende ama bir e, altı yedi tanesi yoktu. Onlardan dört tanesini aldım. Hatta almışken başladım da. Önce şundan başlayayım. Manzaradan parçalar. Burada yine kendi hayatına, İstanbul'a dair, daha doğrusu hayata dair pek çok böyle parça parça anlattığı yazıları var. Böyle iki üç sayfa, üç dört sayfadan oluşuyor. Ben bir yüz sayfa kadar okumuşum. Ee, şu anda fena da gitmiyor. Güzel yani. Bayağı da post-it yapıştırmışım. Şu an herhalde Amerika'daki yıllarını anlatıyor. Bu e, Orhan Pamuk'un İstanbul rom, e, romanı değil aslında. İstanbul'u anlattığı e, yazılarından oluşan bir e, kitabı var. Burada bir bölümde İstanbul'u anlatıyor, bir bölümde kendi yaşantısını anlatıyor. Böyle birer bölüm birer bölüm şeklinde ilerliyordu İstanbul kitabı. Orada yirmi iki yirmi üç yaşına kadar getiriyor kendi yaşantısını İstanbul e, kitabında. Bu kitapta da yirmi iki yirmi üç yaşında e, Cevdet Bey ve Oğulları'nı yazmaya başladığında ilk romanı, Cevdet Bey ve Oğulları'nı yazmaya başladıktan sonraki süreci anlatıyor. Daha doğrusu yazar olmaya başladıktan sonraki süreci anlatıyor. Zaten giriş yazısında da bunu belirtiyor. Ve babasının ölümüyle başlıyor Manzaradan Parçalar. Babası hakkındaki hisleriyle başlıyor. Dolayısıyla önemli bir e, kitap olduğunu düşünüyorum Orhan Pamuk'u tanımak için. Tabii ben ne yazsa oku, okurum dediğim yazarlardan biri olduğu için e, ki hemen alır, alır almaz da başladığım bir e, yazar olduğu için e, okuyorum, e, beğeniyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Diğer aldığım kitaplarını da göstereyim. Bu arada şu kitap maalesef, maalesef, maalesef yani çok hacimli bir kitap değil. Evet. beş yüz sayfa olması lazım. Aynen beş yüz sayfa ama etiket fiyatı üç yüz seksen lira. Yani inanılmaz. Ben altmış, altmış dokuz liraya aldım galiba kitabı. enaktif nokta com'dan. Aşağıda zaten bağlantılarını bırakırım. Ee, yani üzücü. Yani ge-, ge-, geldiği nokta çok çok üzücü maalesef. Ee, ama durum bu yani. Kitap fiyatları o kadar arttı ki işte bir anda hepsini, e, toparlamaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum. Bir diğer kitabı Saf ve Düşünceli Romancı. Babamın Bavulu. Bunlar çok ince eserleri ama maalesef bunların da fiyatı çok arttı. Bir diğer romanı da henüz okumadığım Yeni Hayat. Ben aslında kronolojik başlamıştım Orhan Pamuk'a ama sonrasında, e, o kadar çok, e, fazla, e, kitabını merak ettiğim oldu ki işte bir anda İstanbul'a atladım. Sonra Kırmızı Saçlı Kadın'ı okudum, yani son romanlarından biri. Böyle böyle, e, aktı yani. O yüzden Orhan Pamuk'ta da bir sıralama tutturamadım. Ne bulduysam okuyorum yani. Ama tabii bitmedi şeyi, e, Gerçekten çok üretken bir yazar olduğu için bitmiyor da. Bitmesin de zaten hani e, hazır hani yetmişini de devirdiği için artık kaç kitap yazabilir yani. O yüzden bitmesini istiyorum açıkçası. Gelelim bir diğer yazarımıza. Benim herhalde Türk Edebiyatı'nda en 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 sevdiğim üç yazar arasına rahatlıkla sokabileceğim ama değeri maalesef bilinmediğini düşündüğüm ve çok üzüldüğüm bir yazar Halit Ziya Uşaklıgil. Bence Türk Edebiyatı'nın e, en baba isimlerinden biri. Çok çok ama çok çok değer görmesi gereken bir isim. Hani biz onu Aşk-ı Memnu'yla, dizilerle, uyarlanan dizileriyle böyle daha çok hatırlıyoruz ama o onun da ötesinde çok büyük bir isim. Yani inanılmaz büyük bir isim. Ben bunu iddia ediyorum. Ama abartıyorum da olabilir. Ama çok büyük bir isim ve maalesef değeri bilinmiyor. Ee, Halit Ziya Uşaklıgil'den iki kitap aldım. İkisi de yaşantı anı kitapları. Biri Saray ve Ötesi. Halit Ziya Uşaklıgil Osmanlı Sarayı'nda da çalışmış bir isim. Oradaki anılarını anlattığı bir e, kitap bu Saray ve Ötesi. E, Yapı Kredi yayınlarından tercih ettim ben bunu. Ben de Saray ve Ötesi'nin Özgür yayınlarından çıkan versiyonda var ama biraz daha ağır bir metin. Ben e, böyle ikili okuma yaparım diye Yapı Kredi yayınlarındakini de tercih ettim. Bu da e, yine Yapı Kredi'den kırk yıl. Burada e, hayatının ilk kırk yılını anlatıyor. Dolayısıyla e, zaten o ilk kırk yıl onu yazarlığa hazırlayan e, süreç olduğu için de Halit Ziya'yı daha çok, daha iyi tanımak için e, okunması gereken kitaplar olduğunu düşünüyorum. Halit Ziya kesinlikle Aşk-ı Memnu ve Mavi ve Siyah'tan e, ibaret bir e, yazar değil ki Mavi ve Siyah benim en beğendiğim romanlardan biri. Hala üzerine yazılmış, e, yani Türk Edebiyatı'nda onun kalitesinde yazılmış çok fazla eser olduğunu düşünmüyorum. Yani o dönemine, dönemine göre düşündüğümüzde çok çok e, ileri bir metin olduğunu düşünüyorum. Mavi ve Siyah'ı kesinlikle ama kesinlikle hak ettiği değerde gördüğünü düşünmüyorum. Ee, yani Türk Edebiyatı'nın biraz da kaderi bu. İlk dönem Türk Edebiyatı'nın ama Halit Ziya Uşaklıgil oradan kendini çoktan sıyırmış bir yazar. Ve bence Ahmet Hamdi Tanpınar'a gelene kadar Türk Edebiyatı'nın hmm, tek yazarı diyebilirim. Yani gerçek manada tek büyük yazarı demek daha doğru olur gerçi diyebilirim. Yani çok çok önemli bir isim. Onunla ilgili bir, birkaç tane video bile çekmek istiyorum ilerleyen dönemlerde ama tabii bu anı kitaplarını da okumam lazım. Hikaye kitaplarını okumam lazım. Ben sadece romanlarda kaldım. Ama romanları o kadar etkileyici ki defalarca okunur yani. O yüzden e, Halit Ziya'ya ekstra bir önem vermek gerek diye düşünüyorum. Ve son kitabım Behçet Necatigil. Bu arada video inanılmaz uzun oldu. Ne zaman kısa bir video çekmeye çalışırsam çok uzun bir video çıkıyor.
Artık bunun da sözünü vermeyeceğim galiba. Edebiyatımızda Eserler Sözlüğü Behçet Necatigil. Ee, edebiyatımızda Yazarlar Sözlüğü'nü almıştım. Pek çok kısmını da okumuştum, incelemiştim. Çok beğenmiştim. Ee, Behçet Necatigil tam benim kafamda bir yazar. Ee, şair aynı zamanda. Ee, neden tam benim kafamda diyorum? Ben böyle e, yazarların e, buna bibliografya deniyordu yanlış hatırlamıyorsam bu tarz e, şeylere, çalışmalara. Ben bibliografyayı çok severim. Yani akademik metinlerde dizin mesela, kaynakça, dipnot, bunları çok severim. Edebi metinlerde de bibliografyaya bayılırım. Behçet Necatigil bunu çok iyi başarmış yazarlarımızdan biri. Mesela ilk açtığımda direkt karşıma Halit Ziya'nın eseri çıktı, Kırık Hayatlar. Burada Behçet Necatigil şöyle bir şey yapıyor. Mesela Kırık Hayatlar, şöyle hmm, biraz zoomlayayım, e, yakınlaştırayım. Kırık Hayatlar mesela Halit Ziya Uşaklıgil'in bir romanı. Burada kısaca e, şeyden bahsediyor. Yazarın, e, eserin konusundan bahsediyor ve sonra devam ediyor. Firuza'nın romanı kırk yedililer mesela direkt bunun konusundan e, bahsediyor. Mesela e, kırk yedililerle ilgili şöyle bir şey söylemiş. Bunu da okumak istiyorum. altı yüz elli beş sayfa süren romanın en ilginç bölümleri Kozlu ailesinin Erzurum'daki hayatları ve bu hayata epik ağırlıklarıyla ayrı bir renk katan yerel kişiler demiş. Sonra o yerel kişilerden bahsetmiş. Bence çok çok önemli bir kitap. Ben e, okumak istediğim, seçmek istediğim e, eserleri yine buradan e, seçerim diye umuyorum. Bir önceki kitabından, işte Yazarlar Sözlüğü'nden bu videolardan birinde koymuşumdur kesinlikle. Çünkü onu da alalı altı ay falan oldu. Ee, çok fazla, çok yararlanmıştım. Ee, çok fazla bana yazar göstermiş. Yani bilinmeyen yazarları ben böyle kıyıda kö-, köşede kalmış yazarların eserlerini almayı çok seviyorum. Çünkü onları tanımak daha da önemli benim için. Ee, diğerleri zaten bir şekilde bulunuyor, tanınıyor, okunuyor ama o kıyıda köşede kalmışları işte Behçet Necatigil sayesinde fark ettim. O yüzden e, bunu da keyifle okuyacağım. Onu da yine başka bir videoda belki tekrar bir tanıtım yaparım. Hani onunla alakalı bir video çekebilirim. Ee, genel olarak böyle. Yani çok fazla konuştum. Video çok uzadı. Hani nasıl olacak bilmiyorum. Çok fazla uzun videolar e, yüklemesi de zor oluyor, konması da zor oluyor. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama aldığım kitaplar böyle. Yine Türk Edebiyatı ağırlıklı aldım. Ee, yine birkaç yazarın e, tamamlamaya çalıştığım eserleri oldu ama bence güzel e, eserleri aldım diye düşünüyorum. Şu manzaradan parçalar bittikten sonra yine buralardan birkaç bir şey karıştırıp e, okumak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aldığım kitaplardan okuduklarınız varsa, öne almak istedikleriniz, istediğimi düşündüğünüz bir kitap varsa mutlaka e, alta yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmenizi isterim açıkçası. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.